Kıpırdama. Üstünü ara hemen. Kıpırdama. Tak kelepçeyi. Üst araması yap hemen. Al arabayı al.
Dedim onlara dedim jan- bütün askerciklere, bütün jandarmacıklara da geldi dedim. Beni ne buldu böyle?
Hadi tamam işte boş ver.
Ağlama getirdik biz. Yakaladık getirdik onu.
Allah razı olsun oğlum siz.
Getirdik teyze sen canını sıkma. Sağ salim eksiksiz getirdik.
Allah razı olsun.
Hırsızı da yakaladık.
Yakalayın onu aleti.
Evet, yakaladık yani.
Geldi benim evime kadar girdi. Kapı numaramı benim söylüyor. Her şeyimi söylüyor bana. Bilmiyorum ben nasıl benim oğlumun ayrıldığını bile biliyor yani. Nereden bunlar biliyor böyle?
Evet.
Beni aradılar. Bizi kapatma telefonunu kapatma. Ka- Sonra kapattırdım ben telefonu. Onlar kapattığını anladım. Ben de kapattım. Gene 10 dakika sonra aradı beni dedi. Siz dedi dolandırıldınız dedi jandarmayı arayın. E benim dedim jandarma numaram yok 156'yı arayın dedi bana. Ben aradım işte o zaman. O zaman anladım dolandırıldığımı.
Demek aralarında anlaşamadılar.
Anladım.
Bilmiyorum ki ben.
Öyle öyle.
Ama telefonla seni hiçbir jandarma, polis, hakim, savcı arayıp da ne para ister, ne altın ister öyle bir şey yapmaz kesinlikle onlar.
Evet. Bilmiyorum gibi olmuştu. Sanki benim de şeyim bağlandı yani. Her şey benim anamı, babamı, kardeşlerimi bana her şeyi söyledi. Biz hırsızlık yapmıştık dedeyle Bursa'da. Kimliğimi benim, kimlik numaramı bile bana söyledi yani.
Anladım teyze.
Hı. Diyor ne varsa evde çıkarın. Bu altınları siz saklıyorsunuz, parmak izimiz alınacakmış bizim. Ben de korktum, çıkardım verdim adama.
Geliyor dedi birisi dedi. O adamı da gördüm yani şurada oturuyordu.
Ben evde
Telefonla da konuşuyordu. Siyah giyinikti. Siyah omuz çantası vardı.
Evet.
Siyah bıyıklı, siyah sakallı.
Onu yakaladık.
Onu da gördüm yani.
Onu yakaladık.
Evet. Onu görsem böyle
Onu aldık.
Komutan nereliymiş o?
nasıl ne yapacağım? Ki bunları bu şeyden bile çıkarıp saydı benim yanımda yani adam.
Teyze altınlarının hepsi şöyle. Bunları çok güzel koymuşsun, saklamışsın.
Ay.
Ama keşkem.
Evet çok, çok güzel sakladım ama ilk kendi ellerimle de teslim ettim.
Buyur teyze. Özellikle yaşlı teyzelerimiz, yaşlı amcalarımız arıyorlar. Ev telefonundan arıyorlar. Kendilerini jandarma, polis, hakim, savcı olarak tanıtıyorlar.
Ben dedi Edincik'ten komutan dedi Nevzat dedi bana.
Bütün bilgiler, evet. Bütün bilgilerinizi, bütün bilgilerinizi söylüyorlar ama kesinlikle siz itibar etmeyiniz onlara. En yakın e, ulaşabileceğiniz insan olarak biz jandarmalar, polisler daima yanınızdayız ve 112.
Evet 112.
Hemen 112'yi arayabilirsiniz, evet.
Onlar bana 156 dedi.
156 eski numaramız 156'yı aradığınızda da 112'yi bağlayacaklardır size direkt.
Tamam yavrum Allah razı olsun. 112.
Allah senden de razı olsun teyze.
Hı.
Bunlara inanmayın.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun, helal olsun
Helal olsun teyze.
Helal edin.
teyze.
Helal olsun.
Helal olsun. Sen.
Tamam teyze.
Tamam.
Geçmiş olsun.
Sağ olun Allah razı olsun oğlum. Allah hep sizin yanınızda olsun inşallah.
Amin,
Amin, amin,
Hep
amin.
amin. Allah sizlerin duaları sayesinde bizler de sağ salim görev yapabiliyoruz işte.
dualarımız sizinle. Evet, evet. Benim de torunum Diyarbakır'da jandarma.
Evet teyze.
Evet, bana onu bile söyledi. Beni zaten ondan vurdu. Dedi 12, bak dedi bir hafta öncesi teyze dedi 12 tane şehidimiz oldu. Biz de olabiliriz. Ben de korktum dedim Allah oğlumdan bir şey mi bana haber verecek yani. Öyle bana başladı. Ben de her şeyi verdim adama getirdim ellerimle verdim adama yani.
Teyzem bundan geçmiş olsun.
Sağ ol yavrum. Allah razı olsun. Allah.